Boom bap, rap like Baba Gringo. Elimdeki senin manitandan daha şişko. Sevmiyorum disco çünkü kafam psiko. Stresi bastırıp yaşadım hayatım risko. 3-4 dostum var sanırım asosyalim. Getir sigarayı ondan bir duman alim.
Kask geliyor, kask geliyor.
İstanbul zalim, senin olacak halin.
Düştü birden aklımdan geçmişim geriye Küfretmeyi istemezdim birden aslında.
Bak kaskı kırıyor.
Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıpranarak bak suratıma. Öğütlerin gereksiz, sevişmedim savaştım. Onlar hep yanaştı, ben beyaz bir sayfa açtım en gıcırdan. Uzak durmadım maddeden.
Oğlum tek de düşeceğim bak sen.
İki yüzlü sanardın, üçü gördüm şoktayım. Maradona gibiyiz biz, on numara adamız.
Öldü.
Yüksek hız vız gelir havanız. Şartlar el vermezse sokakta da yatarız. Merak etme şehrimizin parklarını tanırız. Bu eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın.
Aa.
Sen de fiyatsın, söyle ne kadarsın. Ya vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, öfkeni asacak bir ağaç ararsın. Sen de bir fiyatsın, söyle ne kadarsın. Bizler yastık altına diş değil mermi sakladık. Gelmedi hiçbir peri dönüşmedi kurşunlar paraya.
Amına koyayım giremedim. Kes. Öldü.
Öldü.
Öldü helal. Ha gel gel.
Bunun sikim çok iyi yemin ederim. Oo. Yine yangınlar ne oldu? Unutmak istiyorum, kalbim izin vermiyor. Ayla kalbimde ne oldu bize?
Kestim Gök.
Yemin et helal oğlum.
Gök gitmesin ne olur. Aldım.
Parçalamaları var hem de çok fena.
Gök hangisi Gök ben teklerim.
Esenler Bağcılar gün gören bu piramitte savaş verdik.
Ölmedi Gök enç yedi.
Ölümü atarsan kaçıyorum artık. Bu ençe mi de? Kestim.
Yapmıyorum. Atlat. Ben
Arındım.
Gerçekten çaresiz.
Tadı içiyorum. Ölme. İçtim.
Ama sıfırdan yüzeyse eğer bu daha asalet.
Deniz öldü.
Öldü.
Attım vallahi attım.
Öldüm. Öldüm. Ama Deniz öldü.
Öküz öldüğünde dostluk bitermiş. Eğer kimseni seviyorsa bak o da gidermiş. Ama Batu sikler mi? Hayır bunlar işten değil. Gelsin hayat bildiği gibi çoktan düştük birden bir.